Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda çok değerli arkadaşlarım Buse, Duygu, Pamir, Böcük abi, Maviş ve ve Bacon. Bacon. Ha Kürşat'mış lan bu. Kürşat ne haber?
İyi abi, sen ne yapıyorsun?
İyidir arkadaşlar, bugün benzin istasyonunu açıp işletmeye çalışacağız arkadaşlarımla birlikte. Umarım batmayız. Geçen sefer Buse'nin videosunda batmamıştık. Umarım benim videomda da batmayız arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım gençler. Görev vereceğim size. Buyurun gelin.
Geldik kanka.
Şimdi
Kanka ben de çalışacağım.
Geldik geldik.
Ucuza çalışacağım.
Geldik geldik geldik.
Maviş, geçen sefer çalışırken kasada uyumuştun ama hadi sana bu sefer kasayı veriyorum, tamam mı bak.
Hep uyuyor.
Kanka uykusuzdum ya o yüzden.
Hep uyuyor kanka.
Tamam geç kasada dur bak, uyumama, tamam hadi geç.
He.
Yok yok uyumam uyumam. Çok uyudum bugün.
Tamam, kasa Maviş'in. Etrafı kim temizleyecek gençler?
Tamam.
Birinin etrafı.
Ben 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 ben.
Tamam Böcük abi sen etrafı ve yeri temizliyorsun.
Tamam kanka.
Ee, Pamir sen stok tamamlar mısın?
Tamam.
Abi bence sen beni dışarıya bırak.
Sen e, arabalara benzin mi dolduracaksın, ne yapacaksın?
Benzin, cam silme, ben onları iyi yaparım.
Benzin cam silme mi? Onu benzin cam silmeyi ben de yaparım lan. Ben de yaparım onları.
Ya tamam ya, tamam ya.
Git stoğa geç, sen stokları yap aynen.
Stoğa geçtim ya.
Kürşat.
Bu adam da dolandırıcı.
Abi ayak var mı? Ben ayak istiyorum.
Kardeşim ayak yok, sana daha güzel bir şey. Tuvalet, bok var. Sana bokları
O!
Ki
bırakıyorum, tamam mı?
Abi abi benim, eee, annem çağırıyor da gitmem gerekiyormuş.
Vay be.
Hastalanmış kadıncağız, onu hastaneye götüreceğim.
Çamur yapıyor kanka.
Yemin ederim sana para vermem.
Çamur yapıyor.
İşten kovarım.
Para mı? Abi kaç para?
beş dolar vermem sana. Çok iyi para var bu işte.
Abi abi Böcük abiden daha fazla maaş veriyorsan her yeri yalar yutarım vallahi bak.
Bir dakika, bir dakika. Senin oyunda benim gibi bir mi kanka?
Bir mi bilmiyoruz ama Böcük abi beş dolar, sana da beş buçuk dolar veririm lan.
Eee O yok yok abi, biraz daha çık abi, bak biz genciz adamız, manitamızla şeye falan gideceğiz.
Aa, haklı kanka.
Böcük abi o zaman veriyorum, altı dolar veriyorum.
Benden kesme ama.
Ondan kes abi, ondan kes.
Senden kesiyorum.
Abi, hayır benden niye kesiyor?
Böcük abiden kesiyorum, bunu veriyorum.
Patron bey birazdan batacağız.
A- arkadaşlar evet iş geçiyor.
Evet. O bir kesin. Ha, tamam tamam tamam.
Kürşat gel lan buraya.
Abi önce para sonra iş para demişler ya.
Kürşat sana çok iyi para vereceğim ben, merak etme. Boktan güzel para kazanılıyor. Bak tuvaleti tertemiz yapıyorsun ama müşteriler girsin mutlaka kakalarını yapsın, ondan sonra temizle, tamam mı?
Abi buraya yazı yazabilir miyim?
Hayır yazma, zaten birileri yazmışlar buraya bir şeyler pis pis. Buse'cim sen şey yap, arabaların camlarını sil, ben benzin doldururum, tamam mı?
Efendim? Tamam.
Tamam. Aa, tamam Pamir şeyleri stokları tamamlıyor. Bakayım Pamir Bey, evet buradaki stoklarımız da tamam. Kürşat neredesin?
He abi.
Lan tuvalette misin?
Abi tuvaletteyim, buraya koydun beni. Hiçbir şeyi beğendiremiyorum sana ya.
Kardeşim burada sürekli kalmayacaksın ya.
Patron bey.
Sürekli burada durmayacaksın. Bak burada duracaksın. Müşteri kakasını yaptıktan sonra temizleyeceksin. Artı Pamir'e yardım ediyorsun, tamam mı? Stokları tamamlıyorsun.
Abi oha, ben her işi yapamam ki.
Vallahi kovarım.
Patron bey ben bütün işleri ama ben yapıyorum şu anda.
Nasıl yani?
Maaşıma zam.
Maaşına zam mı? Arkadaşlar durun bir dükkanı açalım be. Bir dükkanı açalım, ondan sonra zam yaparız be.
Bu stokları yerleştir Duygu, Buse. Onu yap Buse. Bunu et Buse. Bu ne diye al işte. Araba geldi.
Adını yanlış tersten söylüyor. Duygu Buse ne ya?
Merhaba efendim.
<laughs>
İçeride çok güzel tuvaletimiz var. Tuvalete girmek ister misiniz?
Aha lan Pamir'le Buse geldi. <laughs> Bizim dükkan.
Abi bak müşterileri müşterileri
Aa başkan geliyor. Başkan geliyor. Alın. Geldi başkan. YouTube'u bırakmıştı hani.
Geldi işte. Bak, bir şeyler alıyor.
Patron bey.
Efendim.
Abi.
Dolduracak mısınız arabanın acaba bir şeyini?
Ha dur, benzin mi dolduracak? Dur doldurayım.
Ha bu nedir ya?
Dolduruyorum dolduruyorum. Ha. Ay çok da yoruldum ya. Bu iş yorucuymuş.
Pami? <gasps> Patron bey görmesin Pami.
Neyi lan, ne yaptım?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Burada sevgilisinin ismini yazmış şey meyvelerden sebzelerden.
Ulan nasıl anlayabildin?
Pamir, işi gücü yok mu senin? Müşteriyle ilgilen. Böcük abi, yerler niye pırıl pırıl?
Temizliyorum kanka. Pardon patron.
Ha tamam. Doğru, pardon, buna kızılmazdı. Özür dilerim. Bu araba niye gitmiyor ya? Buse, bu araba niye gitmiyor? Her şey tamam.
Patron bey şey oldu ona. İçeriden yemek de alıyor da.
Ha müşteri, anladım, tamam, okey.
Patron git o.
Efendim Böcük.
Mavi uyuyor.
Maviş.
Hayır kanka, hayır hayır.
Ma Maviş.
Nasıl ya?
Yalan atıyor.
Bir dakika, ben patron beyin sağ koluyum. Bunları lütfen güzel geçirin. Bakın burası pislenmiş. Bugün niye temizlenmiyor?
Böcük benim ayağımı kaydırmaya çalışıyor.
E, efendim, efendim.
Arkadaşlar iyi çalışmayacaksınız yani, batalım istiyorsanız.
Efendim, efendim.
Sonra maaş istemeyin benden.
Hayır.
Allah Allah.
Ben çalışıyorum.
Patron yemin ederim çalışıyordum ya.
altı litre benzin istiyor. altı litre benzin koyayım şuna. Oh lugur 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 lugur. Müşteri bey şey, bu arada camınızı da silem. Şöyle.
Siz silemezsiniz patron bey. Sizin eliniz kirlenmesin, ben sileyim.
Aa, vay vay vay, Buse iyi çalışıyorsun ha. Gözüme girmeye başladın. A- Arkadaşlar aha ben geliyorum.
Bu da şey istiyor.
Kendi dükkanımı ziyarete gidiyorum ya. Hoş geldiniz Gito Bey. Hoş geldiniz. <laughs> Arkadaşlar bu camlar ne bu ya? Böyle kapkara. Böcük abi niye camları temizlemedin?
Abi ben yerleri siliyordum ya.
Tamam, camlar da temizlensek. Şimdi tuvalete gireceğim.
Tamam. Tamam patron.
Bak, bir tuvalete bakacağım.
Ama Maviş yatıyor.
Var.
Patron bey.
Efendim Buse.
Biraz önce ben gördüm burası pimpisti.
Ciddi misin?
Pimpisti dedim ki patron gelirse senin dedim ağzını dedim ağzını burnunu kırar dedim. Ondan sonra aman boş ver patronu, ben sevgilimle buluşacağım dedi gitti, nereye gitti bilmiyorum.
<gasps> Kürşat! Kürşat neredesin?
<laughs>
Kürşat! Kürşat! Neredesin? Arkadaşlar Kürşat'ı gören oldu mu? Soğuk odada mısın?
Tuvalette.
Kürşat soğuk odada mısın? Pamir, Kürşat nerede?
Az önce tuvalet suyu içiyordum.
Tuvalette patron.
Kürşat hani? Tuvalette değil. Böcük tuvalette değil. Niye Kürşat'ı savunuyorsun bana?
Ana.
He?
Pardon patron, orada gördüm.
Efendim şuraya bir tane daha şey açar mısınız?
Şu an açamam Buse'cim. Şu an Kürşat'ı arıyorum. Kürşat nerede?
Onu Şirkat diye çağırmanız gerekiyor. Kürşat'a bakmıyor.
Hmm. Şirkat! Şirkat! Oğlum neredesin?
Aa geliyor.
He? Abi, abi ne oldu ya?
Oğlum sen nereye gittin? Ha?
Abi ben şey izin ben almak. Abi şurada Red Bull Gluk oh mis.
Hiçbir şey anlamadım Kürşat. Hadi tuvalete git canım. Tuvaletimiz bak gel. Gel tuvaletimiz. Gel gel.
Abi ama içecek şey.
Bu tuvaletimiz neden dört yıldız? Bak beş yıldız istiyorum. Müşteri memnuniyeti dört yıldız, beş yıldız olacak, tamam mı?
Batıyoruz.
Ana.
Hayırlı olsun.
Arkadaşlar batıyormuşuz. Acele edin hadi.
E, kaçalım mı kanka?
Şurayı açın diyorum bu. Patron bey açın artık şunu.
E, benzin istasyonuna kimse gelmiyor ki Buse'cim. Niye açıyoruz burayı?
İşte kimse gelmiyor. Bu yüzden gelmiyor. Ya bunu neden açmıyorsunuz ama ya?
Ay tamam, ay al al açtım al.
Böyle bir...
kırk doları harcadım boşa, al.
Boşa mı? Lan Adam işi iş yapıyor boşa diyor ya.
Böcük abi ne yapıyorsun sen orada?
E, patron çöpü poşete atabilir miyim? Poşete çöpe atabilirim.
Lan beni aldı götürüyorlar, kaçırıyorlar, bir yardım etsenize.
Patron, patronu kaçırıyorlar. Patronu kaçırıyorlar.
Aa!
Arkadaşlar beni kaçırıyorlar. Heh, tamam.
Patronu kaçırıyorlar.
Neyse boşver kurtuluruz ya.
Lan e, arabanın içinde hapis kaldım.
Ay, ha, öyle deme patrona.
Heh, tamam.
Maaşımızı alsaydık bari.
Tamam tamam kaçırılmadı. Böcük abicim gel gel.
Oh be.
Şöyle şu tarafa atacaksın Böcük abi.
Geldim.
Orada bir çöp var, görüyor musun?
Heh.
Çöp kutusu.
Ay tamam, sağ ol patron.
Mavi. Ona götür.
Ay.
Sağ ol patron.
Enerjim sıfır olmuş. Öleceğim ya. Şuraya oturayım az.
Oh dinleniyorsunuz Buse Hanım. Heh, ne güzel.
Ama patron bey ne yapayım ya?
Tamam tamam dinlen, enerjini topla. Bu arada benim de enerjim azalmış ha.
Siz de oturun böyle yanıma gelin oturun.
Var mı yer? Yok ki oturamıyorum.
Var var.
Oturamıyorum yok.
Nasıl yok? E'ye bas oturursun ya.
Yok oturamıyorum işte, denedim.
Nasıl ya? O zaman gelin siz oturun ben kalkayım.
Patron, patron.
Efendim.
Patron sana bir maruzatım, şikayetim var.
Ha ne oldu? Ne oldu Kürşat?
Şu şu sarı saçlı bayan şey çalışan yarım saattir depodaki çilekleri yiyor.
Hangisi?
<gasps>
Kim?
Şu şu sarı saçlı kaçıyor bak.
Buse? Buse sen mi yiyorsun?
Kameradan izledim patron, onu at, onun yerine bana para ver. Ben para.
Bana mı diyorsunuz patron bey?
Evet sen bizim stoktaki çilekleri yemişsin, doğru mu?
Patron bey şöyle söyleyeyim. Yani şimdi benim dünya üzerindeki diğer bütün yiyeceklere alerjim var çilek hariç.
He tamam o zaman yiyebilir ya Kürşat, yesin, yazık ya.
<laughs>
O patron öyle bir şey mi olur? Bir insan beş kilo şey, çilek yer mi ya?
Şükür sus ya. Sen gidiyorsun kızla buluşuyorsun orada. Ben bir şey diyor muyum?
Ben kızla falan buluşmadım patron. Şurada içecek şeyi var, onu içtim. Yalan söylüyor ya.
Aa, adam yakıt almadan gitti patron bey.
Lan oğlum adamlara yakıt satamıyoruz, durun. Sizin kavganız yüzünden ya. Beyefendi hoş geldiniz. Hemen yakıtınızı dolduruyorum. elli liralık istemişsiniz. Ben size yüz liralık kodum. Tamam mı? Heh, Buse helal olsun.
Efendim gördüğünüz gibi burada bocuk geziyor.
Böcük ne yapıyorsun?
Ge- gezmiyor patron.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun arabanın üstünde?
Şey, e, şey yapıyorum. E, kanka patron, kanka patron. Geliyorum ben patron.
Böcük. Mavişi kontrol edeceğim. Bir camdan bakayım mavişi çalışıyor mu?
Efendim patron. Maviş yatıyor. Maviş yatıyor.
Kanka hep çalışıyorum ben hep.
Aa.
Patron.
Efendim.
Patron siyah poşette bir şey buldum. Bunları ne yapayım?
Onları çöpe at.
Ha bu çöp mü? Bak içinden sonra para çıkmasın.
Lan içine niye para konulsun?
O çöp çöp.
Çöp o, Allah Allah.
He tamam, ben bunu atayım ya.
Arkadaşlar üçüncü ve dördüncü pompamızı açıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun pompamız. Vay be.
O çok güzel.
Patron pompacı olabilir miyim patron?
Eksiye düşürdün bizi.
Burayı ben kullanacağım.
Hayır hayır eksiye düşmedik yani, eksisi. Arkadaşlar bu arada pompalarımızı upgrade ediyorum. Hop.
Hiç gerek yok da aslında zaten zor zor yetişiyorum ya.
Pompaları upgrade edemiyorum. Niye edemiyorum?
Paramız var mı Araba yok ki. Neyle yapıyorsunuz?
Arkadaşlar şuraya bir yıkamacı açalım diyorum da kaç paraymış bakayım ya bir yıkamacı. Hmm, yaklaşık üç yüz dolar. Bizim var mı paramız? Yok, paramız yok arkadaşlar.
Allah Allah, nasıl be- benzin istasyonu açtın sen?
Robux da alsam kaç Robux'muş? Aa, yirmi Robux'muş, açalım. Hop yirmi Robux'a.
Açalım patron.
Aha, artık araba yıkayabileceğiz. Böcük, seni araba yıkamaya veriyorum Böcük.
Efendim patron.
Arabaları sen yıkıyorsun artık.
Hı, sağ ol patron.
Gideyim Kürşat'la konuşayım. Kürşat'a tuvaletler yerine şeyi vereyim. Hem tuvaletleri hem de içeri temizlesin hem de camları. Kürşat neredesin?
Guluk guluk guluk.
Lan Red Bull üç.
Oo.
Kürşat!
O, patron. Efendim patron.
Kürşat, e, sana yeni işler geldi. Artık bu mağazayı sen temizleyeceksin yerlerini ve tuvaleti bir de camları sileceksin. Tamam mı canım?
Ha patron, bir de şey yapayım mı ya? Üstüne alayım seni, sonra eve götüreyim at gibi, olur mu?
Olur kardeşim, mükemmel fikir.
Patron yalnız şimdi ben üç tane iş yapıyorsam üç katı para isterim, haberin olsun.
Ay veririz tamam ya, tamam. Üç katı değil de iki kişilik veririm. İki kişinin parasını veririm sana.
İ- İki buçuk patron, iki buçukta anlaşalım bak, gel elini sıkayım gel.
Ay tamam iki buçuk ya. Ne kadar para gözsün ya.
Aa, tamam patron, çok kralsın ya.
Maviş ne güzel yarım kişilik insan maaşına çalışıyor. Sen üç kişilik maaş alıyorsun.
Ya
Patron Bey daha fazla çalışamayacağım burada tek başıma ya.
Bu siz zaten çalışmıyorsun, oturmuşsun.
Ne yapayım? Artık yani ölmek üzereydim ya.
Ay tamam dur şunu ben temizleyeyim de. Beyefendi camlarınızı silem. Şöyle. Ha. Oh. Oh.
Yakıt yok, bitmiş.
Biraz bahşiş alabiliriz.
Yakıt bitti.
Yakıt mı bitti? Dur gideyim alayım. Ay.
Stok, stoklar da bitti.
O zaman stok da alın arkadaşlar. Her şeyi ben mi alacağım?
Evet.
Ay arkadaşlar ya yakıt bitiyor, bitiyor, bitiyor. Şunu alayım. Aha aldım. Benzin aldım. Hatta biraz daha benzin alayım. Biraz daha satacağımız ürünlerden alalım.
Efendim ben alayım onları.
Her şeyden alıyorum vallahi arkadaşlar ben. Siz de lütfen koyup satın, tamam mı bunları?
patron patron.
Efendim.
Benim içecekten beş tane kalmış, ondan al. Bir de sana güzel bir haberim var.
Evet.
Patron tuvaletler beş yıldız oldu.
<gasps>
Hayırlı uğurlu olsun.
Ne? Bakayım.
Vallahi gel patron bak, bunun üzerine bir primimi bir hamburgerimi alırım, haberin olsun.
Kürşat yeterince prim alıyorsun zaten ama tamam, aferin lan.
Patron Bey, sonra bana bakın.
Evet Buse.
Patron sonra da bana bakın.
Sürpriz! Tadını tam ne açtık bakın.
Ne açtın?
Bu ne?
İşte burası görmüyor musunuz?
Neresi ya?
Bu. Bu yoktu burada.
Aa, stand mı açtın buraya?
Evet.
Aa, helal olsun be.
Helal olsun. Zaten az iş vardı sayende.
Evet.
E patron bu standlar boş.
Patron, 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 patron.
Efendim Böcük.
Şey yıkama battı.
Battı mı?
Evet.
Batmadı, batmadı ya. Dükkanı kapattık. Müşteriler o yüzden yok. Allah beni korkuttun.
Ana öyle mi patron?
Evet evet. Arkadaşlar stokları hemen tamamlayalım.
Ben de korktum.
Çabuk.
Ya gece olunca da stoğa yardım edin bir zahmet.
Et...
Böcük saate bakmasını bilmiyor patron.
Arkadaşlar stokları alalım, tamamlayalım. Dur şuradan ne alayım? Aha şunlardan satarız ha. Aa, noodle satarız. Arkadaşlar hiç noodle koymuyorsunuz satışa. Ha, varmış lan, pardon. Stoklarımızda mutlaka noodle olsun bak. Gelen müşteriler istiyor.
Biraz tekerlek koydum. Tekerlek satın.
Tekerlek de satalım.
Hadi.
Evet güzel.
Motor yağı falan onlardan da satalım.
Patron. Patron. Patron aklıma çok güzel bir şey geldi.
Ne geldi?
Şimdi Buse dedi ya tekerlek satalım diye.
Evet.
Şu hemen yolun başına yerlere böyle zincir dikenler koyalım. Milletin tekerleği patlasın, sonra gelip tekerlek alsınlar.
Lan helal olsun Kürşat lan. Aklında bin yaşa. Git koy lan. Al para sana. Git koy.
Ah, ver, ver patron. Oo, patron buradan on dolar da kendime alayım.
Hadi.
Manitamla yemek yiyeceğim ya.
Kürşat tamam. Ama gözünü seveyim bir daha gözüme gözükme.
Ee, tamam tamam patron.
Pamir.
Heh heh.
Ben tekerlek aldım da nereye gitti onlar?
Vallahi bilmiyorum şu an, ben stok yenilemekten beynim eridi.
Pamir yedin mi lan te tekerlekleri?
Az önce ağzıma attım, lastik tadı geldi ama.
Arkadaşlar şu camlar parlasın. Parlatalım camları.
Patron kolay gelsin.
Vay be! Patrona bak be! Bizim gibi de mi çalışıyormuş?
Evet.
Dur bakayım.
Het be. Kimin patronu be?
Vay vay vay!
Vay be.
Ne güzel övdün be kız. Ah helal olsun he.
Zam var mı?
Var lan sana bir dolar zam yapıyorum.
Aa, ne oldu Pamir bak.
Lan bir şey diyeceğim Allah aşkına patron, bir gelir misin? Bir ben neredesin sen?
Aha aha zam isteyecek, duymazdan gel. Ee,
Bak bir bak bir bak. Vallahi bırakırım işi.
ne oldu ne oldu söyle.
Heh. Bak lan neyse, mesai başladı, dur. Şükret mesai başladı.
Oy şükürler olsun.
<gasps> Patron bey bedava. Bedava bir şey buldum.
Ne buldun kız?
Bak bedava deyince nasıl da geliyorsunuz? Patron bey hiç yorulmadan çalışmadan park eden arabalardan para alalım. Ne dersiniz?
Aa çok güzel fikir. Nasıl yapacağız bunu?
İşte şuradan satın alma.
Ama kırk dolarımız yok ki.
Aa, benim paramı da yapamıyor muyum?
Bilmem, yapabiliyor musun sen?
Bilmiyorum ki işte size sordum. Şu yukarıda ne var lan?
Senin de paran yok bence. Arkadaşlar acilen kırk dolar çalıştırmanız lazım. Bana kırk dolar çabuk kazandırın. Acil acil. Hemen şuradan şey satalım. Benzin satalım. E, hoş geldiniz efendim. Benzin buyurun benzin. Ben sizin camlarınızı da sileyim. Şöyle. Arkadaşlar çabuk kırk dolar kazanıyoruz. Oo, artık arabalar buraya park edecek. Biz para kazanacağız değil mi Buse?
Aynen bedavadan. Aha park ediyor biri.
Oh be.
Oh ne güzel. Bu kadar bitti. Hemen de para kazandık.
Böcük abi arabaları yıkıyorsun değil mi?
Yıkıyorum patron.
Ha tamam. Oh bak ne güzel siliyor ha.
<laughs> Sağ ol patron.
Vallahi güzel yıkıyorsun ha Böcük, helal olsun.
<laughs>
Maviş abla bak parayı çıkışta bölüşüyoruz tamam mı? Dediğim yere geliyorsun. Orada ben senin payını vereceğim.
Ya olmaz ki ama patron anlar.
Ya olur olur abla sen çaktırma. O patron enayi gözleri görmüyor zaten ya.
Kürşat arkandayım kardeşim.
Ee, e, patron, patron bu Maviş bana dedi ki paraları çalacağız dedi. Sen çöp diye gideceksin dedi. Sonra çıkışta şurada bir tane restoran var, orada buluşacağız. Paraları bölüşeceğiz dedi.
Kürşat paraları bırak. Polis mi çağırayım seni, ben kendim mi döveyim?
Patron, patron hatta bir de dedi ki o kör patron hiçbir şey görmez. Sen boş ver biz alalım gidelim dedi.
Kürşat orada iyi misin?
Patron burası çok soğuk, beni al buradan.
Tamam tamam beş dakikaya geliyorum, dayan. <laughs>
Patron ne beş dakikası, ben ölürüm gel.
Çok güzel bir ceza oldu ya. Arkadaşlar bana beş dakika sonra hatırlatır mısınız?
Patron. Alo.
Neyi patron?
İşte unuttum ya, neyse.
Aa, pompamız bozulmuş ya, tamir edeyim. Lan kim bozdu bunu ya? Arkadaşlar pompayı düzgün kullanın ya. Aa, benzinimiz bir de bitmiş arkadaşlar. Benzin almak lazım. Gideyim benzin alayım bir. Ya aklımda bir şey vardı. Bir şey unuttum ama neyi unuttum ya? Hatırlayan var mı arkadaşlar?
K-
Allah ben
Eee
Patron ben hatırlıyorum.
stok, ben stok yapıyordum.
Patron, patron.
Evet.
Ama ne olduğunu unuttum. Ne olduğunu unuttum patron.
Sen de mi unuttun? Sen.
Patron ben hatırladım.
Evet.
Ne Maviş?
Ya şirketi çıkaracağız dolaptan patron ya.
Lan unuttuk çocuğu. Kürşat. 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 Lan.
<coughs> Patron üşüyorum ben.
Gel gel. Çık gel buraya gel.
Gelemiyorum, ayaklar gitmiyor.
Allah'ım götü dondu çocuğun. Bir şey yapın arkadaşlar. Biri çıkarsın şunu.
Patron ağzıma üfleyin.
Patron.
Üfle, sıcak üfle.
Arkadaşlar çıkaralım şöyle iterek.
Ağzına üfleyin.
Evet evet.
Ağzına üflesin birisi. Böcük abi ağzına üfle ya da osur bir şey yap.
Ee, dur patron, osurayım patron.
Tamam ben...
Böcük abi dur yapma.
<laughs>
Ha, patron gelmedi.
Aa,
Böcük abi heh, tamam. Bak osuru duyunca nasıl kalktı hemen. Yaşıyor.
<laughs> Evet.
Kürşat iyi misin lan?
patron iyiyim de şey diyeceğim, şu paralar hani elimde hala ya, benim değil mi?
Kürşat e, gel bir saat daha sokayım kardeşim seni içeri gel.
Patron yok yok ben gidiyorum ben gidiyorum.
Arkadaşlar bu arada benzin istasyonumuzun ardından tamirci dükkanını da açtık. Arabası bozuk olan artık burada yaptıracak. Yalnız buraya çalışacak bir eleman lazım ya. Kim çalışmak ister burada?
Abi yorumlarda yorumlardan seçeriz ya.
Ben, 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 ben.
Efendim merhabalar.
Çalışayım.
Ben çok iyi tekerlekçiyim. Beni işe almak ister misiniz?
Ben, ben.
Kürşat seni işe alacağım ama kovarım diye korkuyorum tekrardan ya.
Kovmazsanız efendim ben çok iyi bir çalışanım. Beni işe alın, vallahi memnun kalırsınız.
<laughs> Arkadaşlar o zaman lütfen yorumlara yazın. Buradaki tamircide kim çalışmalı? Sizlerin yorumları sayesinde karar verildim arkadaşlar. Eğer daha fazla bu oyundan istiyorsanız arkadaşlar bol bol like atmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, bay bay.